Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhbibkumullah. Evet, iki tane ayet-i kerime okuduk. Bu ayet-i kerimelerde ne diyor? Eğer senden yüz çevirecek olurlarsa de ki Allah bana yeter. Ondan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim. Yüce Arş'ın Rabbi de O'dur. Evet. Peygamberimiz Aleyhisselam'a sünnet-i seniyye bahsini inceliyorduk. Eğer sana yüz çevirecek olurlarsa, yani ya iman etmezler veya iman ettikleri halde Peygamber Efendimiz'e tabi olmazlarsa, sünnetine tabi olup yerine getirmezlerse, değil mi? Allah bana yeter. Ondan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim. Yüce Arş'ın Rabbi de O'dur. Bu şekilde de diye Cenab-ı Hak ne yapıyor? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a emrediyor. Ve diğer bir ayet-i kerimede okuduğumuz de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Ya. Çünkü Cenab-ı Hak Resul-i Ekrem Aleyhisselam'a Habibim diyordu. Niye seviyor? Çünkü bu insanlardan, bu ümmetten istemiş olduğu hal, tavır ve şekiller, davranışlar nasıl olması lazım? Canlı bir Kur'an olarak Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın hayatında Peygamber Efendimiz'i böyle bir imam, böyle bir rehber olarak göndermiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın hayatında Cenab-ı Hakk'ın irade ettiği, istediği her şey Peygamber Efendimiz'in sünnet-i seniyesinde toplanmış. Ve Peygamber Aleyhisselam'ı Habibullah diyoruz. Allah'ın Habibi, sevgilisi diye Cenab-ı Hakk'ın sevdiğini söylüyoruz. De ki diyor, eğer sizler de Allah'ı seviyorsanız, ya Allah'a muhabbetiniz varsa bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Beni sevdiği gibi Allah sizi de sevsin. Demek ki Cenab-ı Hakk'a muhabbetimizin ölçüsü nedir? Göndermiş olduğu peygamberine, onun sünnetine, dolayısıyla Kur'an ve şeriata ne yapmaktır? Uymuş olmaktır.
Ta ki Allah bizi ancak ne yapar? Böyle sever. İşte bu iki ayet-i azimenin, bu iki büyük ayetin yüzer nüktesinden, yani şimdi bu iki tane ayetten ama yüzer ince manaları ve hakikatları var. Bediüzzaman Hazretleri de ne yapmış? Bu iki ayet-i azimenin yüzer nüktesinden on bir nüktesi icmalen beyan edilecek. on bir tane nükte. Yani ince manalardan bahsedecek ama icmalen beyan edecek. Ne demektir icmal? Bir şeyin özü demektir. Ya nasıl ağaç bir çekirdekte toplanmış veya bir çiçek bir tohumda toplanmış. O tohum ve çekirdek ağaç ve çiçeğin özü olduğu gibi burada on bir tane nükte ince manalardan bahsedecek ama sünnet-i seniyenin mahiyeti nedir, ne değildir? Ona dair böyle öz bir ifade. Onları açmaya başladığın zaman belki her bir nükte ve ince mana ve hakikati bir kitap kadar ne yapılabilir? Yazılabilecek bir manidar hakikatlardır. Birinci nükte, birinci nükteyi okumaya başlıyoruz inşallah. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ferman etmiş. Peygamber Efendimiz aleyhisselam ferman etmiş, emretmiş, buyurmuş ki men temesseke bis sünneti inde fesad ümmeti felehu ecru miyetin şehit. Ne diyor? Resul-i Ekrem aleyhisselam ne ferman etmiş? Fesad-ı ümmetim zamanında kim benim sünnetime temessük etse yüz şehidin ecrini, sevabını kazanabilir. Ya fesad-ı ümmetim zamanında. Ne demek fesad-ı ümmet? Resul-i Ekrem aleyhisselam veda haccı yaptı. Veda haccında dedi ki size iki şey bırakıyorum. Eğer bunlara sımsıkı uyar ve yapışırsanız asla dalalete, sapıklığa sapmazsınız. Bunlardan birincisi nedir? Allah'ın kelamı olan, Kitabullah'ı olan Kur'an'dır. İkincisi ise Kur'an'ın hayata aksetmiş şekli olan Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın sünnet-i seniyesidir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Allah'a ve Peygamber'e iman eden insanların elbette ki dalaletten, küfürden, şirkten, haramdan ve günahtan uzak durup fesada gitmemesinin şartı Kur'an'a ve dolayısıyla Kur'an'ın izahı olan Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetine tabi olmaları. E Resul-i Ekrem Aleyhisselam'dan sonra on dört asır geçmiş. Ve Resul-i Ekrem Aleyhisselam ne diyor? Sizin en hayırlarınız benim içinde bulunduğum nesil.
Ondan sonraki nesil ve ondan sonraki nesil. Ondan sonrasında hayır yoktur diyor. Yani umumi olarak. Şimdi bu ne demektir? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın yaşamış olduğu zaman dilimine asr-ı saadet diyoruz. Sahabe asrı diyoruz. Ondan sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı görmeyip Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı gören sahabeleri görenlere ne deniliyor? Tabi'in deniliyor. Ama sahabeyi görmemiş, sahabeyi görenleri gören, o tabiinleri görenlere tebe-i tabiin deniliyor. Ondan sonrasında hayır yoktur diyor. Yani ümmet ne yapıyor? Yavaş yavaş Kur'an'dan, sünnetten uzaklaşıyor. İşte kim o ümmetin fesada gittiği bir zaman Kur'an'dan ve dolayısıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnet-i seniyesinden uzaklaşıp tamamen sapma durumuna girdiği zaman. Ya işte böyle fesad ümmetim zamanında kim benim sünnetime temessük etse, kim benim sünnet-i seniyeme temessük etse, ne demek temessük? Sımsıkı yapışsa. İşte bu Ömer dağdan gidiyor. Dağın özelliği nedir? Ne var dağda? Uçurum var. Ayağı oradan kaydı. Ondan sonra düşerken orada böyle göğermiş bir tane ağaç. Ona tutundu. Nasıl tutar bunu? Parmak ucuyla mı? Yoksa can havliyle böyle sarılacak ona. Sımsıkı yapışacak. Niye? Eğer elini gevşetse, dalsa, gaflete girse ne olacak? Uçurumdan aşağı düşecek, paramparça olacak. İşte onun o yapışma şekline ne denilir? Temessük denilir. Sımsıkı yapışmak. Gevşetirsen düştün, parçalandın. Ne oldu? Hayatın gitti. Paramparça oldu. İşte kim? O fesad ümmetim zamanında, değil mi, benim sünnetime temessük etse, böyle sımsıkı yapışsa, yüz şehidin ecrini, sevabını kazanabilir. Kim diyor? Peygamber Aleyhisselam. O zaman ne olurmuş o temessük? Sımsıkı yapışmanın neticesinde sadece böyle maddi cihatta şehit oldu. Bir şehit sevabı. Ama bu manevi cihat. Niye? Çünkü maddi o cihatta şehit olan kendini kurtarır.
Peki manevi cihatta sadece bir tane kurşunla, bir bombayla bir anda ölüm şekli değil ki. Hayatın boyunca Kur'an, şeriat, sünnet, bunu hayatında ne yapıyorsun? Temessük ediyorsun. Çok mu önemli? Elbette. Ne zaman yapıyorsun? Ümmetin fesadı gittiği zaman. Yani karanlıkta, bataklıkta boğulan insanlar. Sen şimdi bunlara bir Kur'an nurunu, şeriat ve sünnetin ışığını, ölçüsünü onlara ne yapıyorsun? Gösteriyorsun. Onlar bataklıktan, fesattan ve karanlıktan ona bakmak suretiyle çıkıyorlar. Bu insanların, değil mi, imanlarını kurtarmaya vesile oluyorsun. Sen ne yapıyorsun? Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın Mekke dönemindeki imanı, dini, tevhidi, sünneti anlatması gibi sen bu zamanda gaflete dalmış, imanları var ama kendilerine tesir etmeyen, günahkar bir hayat yaşayan, sünnetin, şeriatın ve Kur'an'ın dışında olan bu insanlara. Niye? Fesada gitmişler. Sımsıkı yapıştığın sünnet ile işte Kur'an budur, din budur, iman budur, sünnet budur. Hayatınızı iman ile hayatlandırınız, feraizle farzlarla süsleyiniz ve günah ve haramlardan çekinmekle imanı hayatı muhafaza ediniz diye sen şu dünya ve ahiretin saadetine vesile olabilecek böyle bir hayat ortaya koyarsan, sünnetin ölçüsünde insanlar sana bakarak ne yapacaklar? Kendilerini düzeltmeye, dinin hakikatini, Peygamber Efendimiz'e tabi olmanın gerekliliğini ne yapacaklar? Görecekler. Sen hayatın boyunca böyle Kur'an'a ve dine, imana hizmet edersen, Cenab-ı Hak sana bir tane değil, yüz tane şehidin ecrini veriyor. Subhanallah. Yüz şehidin ecrini, sevabını kazanabilir diye Resul-i Ekrem Aleyhisselam ferman etmiş. Fesad-ı ümmet zamanında sünnet-i seniyye sımsıkı yapışmak. Niye? Çünkü bu asır tamamen sünnetin dışında, Kur'an'ın ve şeriatın dışında, medresenin dışına çıktığın zaman ne yapıyorsun? Sokaklar, okullar, hastaneler, marketler, nereye gidersen git haramlar ve günahlar rahatlıkla etrafını ne yapıyor? Sarıyor. E şimdi sen diyelim ki dışarı çıkar çıkmaz bin yerden sana ateş ediliyor.
Ne olursun? Delik deşik olmaz mısın? Hayatını kaybetmez misin? E şimdi bin yerden, her taraftan haramlar ve günahlar, açık saçıklar, küfrü sözler, günahkar hayat. Allah hatırlatan ne var? Sadece bir camiyi görsen, o da oraya bakarsan. Ee, bak ne oldu? Her taraftan kurşun yer gibi haram ve günahla delik deşik oluyor. Aklın, kalbin, ruhun, vicdanın, duyguların, nefsi ve hayvani duyguların, her şeyden etkileniyorsun, böyle bir hale geliyorsun. E şimdi peki bunun neticesi, sonucu nedir? Bu hayatı tersine çevirmek gibi. Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine davet etmek. İmana, farzlara, helal ve haram çizgisine. İşte bu toplumda bunu yapabilmek için çok yüksek iman gerek. Ya bu tahribatı ondan sonra tadil etmek, düzeltmek ancak Allah'ın lütfuna mazhar olanlarda gözüküyor. Çünkü tadili çok büyük bir hamiyet, himmet ve gayret ister. Ya. İşte bu Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın hadis-i şerifi. Fesad ümmetim zamanında kim benim sünnetime temessük etse yüz şehidin ecrini, sevabını kazanabilir diyor. Evet, bu hadis-i şerifin ışığında sünnet seniye tabi olmak ne zamanlar, özellikle bu zamanlarda ne kadar kıymetdardır. Üstad Hazretleri onun kıymet derecesi ve mahiyeti nedir, ne değildir? Niçin temessük edip sımsıkı yapışmak lazım? Onu ne yapacak? İzah edecek inşallah. Peki, El Fatiha, salavat.